Selam meditasyon meraklıları. Hiç shifting diye bir şey duydunuz mu? Bugün bu ilginç konuya ve nasıl alternatif gerçekliklerin kapılarını açtığına değineceğim. Peki, shifting tam olarak nedir? Bilinçli olarak hayal gücünüzü kullanarak alternatif bir gerçekliğe geçiş yapma sürecidir. Bunu değişik bir rüya gibi düşünebilirsiniz. Özellikle gençler arasında sosyal medyada çok popüler bir konu oldu. Hadi biraz daha ayrıntıya girelim. Shifting birkaç önemli unsur içeriyor. İlk olarak hayal gücü. Gitmek istediğiniz evreni veya karakteri canlı bir şekilde hayal etmeniz gerekiyor. İkinci olarak meditasyon ve rahatlama. Derin nefes alma gibi teknikler zihninizi rahatlatır ve daha alıcı hale getirir. Üçüncü olarak niyet. Nereye gitmek istediğinize dair net bir hedefe sahip olmak zihninizi odaklar. Ve son olarak duygusal ve ruhsal hazırlık. Bu yolculuk yoğun olabilir, bu yüzden duygusal olarak hazırlıklı olmak çok önemli. Şimdi shifting sürecine geçelim. Birinci adım hazırlık. Sessiz bir yer bulun, meditasyon yapın ve derin nefes alın. İkinci adım görselleştirme. Hedef evreninizin atmosferi, karakterleri ve olayları gibi ayrıntılarını hayal edin. Üçüncü adım geçiş. Bu zihinsel olarak geçiş yapmak için derin meditasyon veya belirli teknikler içerir. Dördüncü adım deneyim. Alternatif gerçekliğinizi yaşayın, her şeyi gerçekmiş gibi hissedin. Beşinci adım geri dönüş. Mevcut gerçekliğinize geri dönün ve deneyiminizi düşünün. Shifting birkaç fayda sunar. Günlük stresten kaçış, yeni bakış açılarıyla kişisel gelişim, artan yaratıcılık ve duygusal iyileşme. Ama bazı efsaneleri de açıklığa kavuşturalım. Shifting sadece bir fantezi değil. Birçok kişi gerçek faydalar bildiriyor. Genellikle güvenlidir ancak bireysel deneyimler değişebilir. Ve hayır, herkes için kolay değil. Sonuç olarak shifting hem kaçış hem de gelişim sunan alternatif gerçeklikleri keşfetmenin benzersiz bir yoludur. Ama unutmayın, bu çok kişisel bir yolculuk. Merak ediyorsanız deneyin ve zihninizin sizi nereye götürdüğünü görün. İyi shiftinglemeler.